Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdiki videomuzda e, köklü sayıları artık bitireceğiz. Ondalıklı sayıların köklerine bakacağız. Şimdiye kadar hep tam sayıların köklerine bakmıştık. Şimdi ondalıklı sayıların köklerini nasıl alacağımıza bakalım. Şimdi benim karşıma bir virgül kırk dördün e, kökünü isteyen bir soruda karşılaşsam şöyle yapıyorum hemen. bir virgül kırk dört sayısı normal şartlarda ben şunu biliyorum. Kök içerisinde yüz kırk dört bölü yüz olduğunu biliyorum ben bu sayının. O zaman e, bölümün kökünü alırken payın e, kökünü al-, alıyordum, payı yazıyordum. Paydanın kökünü alıp payda yazıyordum ve bitiriyordum. yüz kırk dördün karekökü on iki yapar. Kök dışına on iki diye çıkar. Bölü yüz kök dışına on diye çıkar. Paydaya da on yazdım. Bu da eşittir. Biliyoruz ki bir virgül iki yapacaktır. Olay bu kadar. Diğer şeye baktık. E, sıfır virgül yirmi beşin karekökünü istiyor. Tabii ki de sıfır virgül yirmi beş şöyle kök içinde yazarsam yirmi beş bölü yüz demektir. Bunu da e, payın kökünü alırsam beş yapar. yirmi beşin kökü. Dışarı beş diye çıkar. yüz de dışarıya on diye çıkar. Bu da beş bölü on olur. O da eşittir sıfır virgül beş diye yazarım. Arkadaşlar devam ediyoruz. sıfır virgül sıfır dördün kökünü istemiş. Hemen kök içerisinde şöyle yazıyorum. Paya dört, paydaya yüz yazdım. Eşittir. dört kök dışına iki diye çıkar. yüz kök dışına on diye çıkar. sıfır virgül iki olacaktır. altı virgül yirmi beşin kökünü istemiş. Hemen diyoruz ki altı yüz yirmi beş bölü yüzün kökünü soruyor bana. altı yüz yirmi beş dışarıya yirmi beş diye çıkar. yüz de kök dışına on diye çıkar. O da eşittir iki virgül beş yapacaktır. Bunun daha kısa bir yolu da var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ben şimdiden. Sorularda işimize yarayabilir. Şimdi bir virgül kırk dört sayısına baktığım zaman e, ondalık kısmının iki basamaklı olduğunu görüyorum ben. Virgülden sonra iki basamaklı olduğunu görüyorum. Buradaki basamak sayısını ikiye bölüyorum. Şöyle şurası iki basamaklı. Basamak sayısını ikiye bölüyorum ve buradan şunu anlıyorum. E, bunun kökünü aldığımda aldığım e, kök dışına çıkan ifade ondalıklı kısmı basamak sayısını ikiye bölüyorum. E, kök dışına çıkmış hali virgülden sonra tek basamaklı oluyor. Şunu demek istiyorum yani. bir virgül kırk dördün yüz kırk dördün kökü on ikidir. on ikiyi yazdım olduğu gibi. Virgülden sonra iki basamaklı. iki basamağı ikiye bölüyorum. Bir basamak eklediğim zaman kökünü almış oluyorum. sıfır virgül yirmi beşe baktım. Virgülden sonra iki basamağı var. iki basamağı ikiye böleceğim. O halde kök dışı çıkmış hali virgülden sonra bir basamaklı olmalı. yirmi beşin kökü beştir. Bunu da bir virgüllü şekilde yazarsam sıfır virgül beş olacaktır. Buraya baktım. Şimdi sıfır virgül sıfır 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 dokuz sayısını vermiş.
Virgül falan görmeden dokuzun kendi kökü üçtür. Buraya yazıyorum üç. Virgülden sonra dört basamak var. O halde dört basamağı ikiye bölersem virgülden sonra iki basamaklı olacaktır. O halde kök dışına çıkmış halde virgülden sonra iki basamaklı olmalı diyorum. Bitiriyorum. sıfır virgül sıfır altı yüz yirmi beşi bana sormuş. altı yüz yirmi beşin bakın ondalığa falan bakmadım, virgüle falan bakmadım. altı yüz yirmi beşin kendi kökü yirmi beştir. Bu sayıya bakarsam virgülden sonra dört basamağı vardı. dört basamağı ikiye bölersem iki basamaklı yapar. O halde kökten çıkmış hali iki basamaklı olmalı. O zaman diyorum ki sıfır virgül yirmi beş bu sayının köküdür diyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.